Nasıl ama? bin dokuz yüz on dokuzda çekilen bu fotoğrafta tam olarak burada duran bir subay var. Askeri okul. Fotoğraflar boyunca anlattığımız, e, Soğuk Çeşme Askeri Ortaokulu'nun kapısı. Fotoğraf çekildiğini görünce bir subay içeriye girmekten vazgeçmiş. Böyle dik duruyor. Vakur bir biçimde ileriye, fotoğrafı çeken kişiye bakıyor. O dede kadar bin dokuz yüz on dokuz yılında yüz beş sene önce bu fotoğrafta görülmüş dede kadar karizmatik değilim belki. Üniformamda öyle değil belki ama o dede gibi size bakıyorum ve o dede gibi şimdi size yürüyorum. Takvimler bin dokuz yüz on dokuz, otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizden memleketi parça parça bölen, düşman işgalini açık bırakan Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan aylar sonra Soğukçeşme Askeri Rüştiyesi, ki Rüştiye'nin bugünkü adı Ortaokul'dur. Ortaokul'un kapısında giren bir subay görünüyor. Ve bu subay yüz beş yıl öncesinden bize bakıyor. İki fotoğrafı yüz beş yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğrafı yan yana koyduğumuzda bize bir tarih anlatıyor. Baba Ali'yi anlatıyor, Alay Köşkü'nü anlatıyor, okulu anlatıyor, yolu anlatıyor. İşte sizi tam olarak iki fotoğrafı yüz beş yıl ara ile çekilen iki fotoğrafı yan yana koyuyor ve huzurunuza getiriyor. Takvimler bin dokuz yüz on yediyi göstermekte ve bir fotoğraf var. Fotoğrafta şu an elimi koyduğum ağaç yok. Bu ağacın öncesinden yüz yedi yıl, bin dokuz yüz on yedi yılına ait Tayya Hatun Çeşmesi'ni görüyorsunuz. Gülhane Parkı'nın Sirkeci Garı, Sirkeci Marmara İstasyonu'na yakın olan bölgesinde bulunan bu çeşme bir Hamidiye çeşmesidir. El Gazi mahlası vardır ve Sultan Abdülhamit Han'ın tuğrası tam olarak yukarıda bulunmaktadır. Bu aynalı tuğra ve kitabe Tayya Hatun mahallesine Abdülhamit Han'ın, size bahsettim ya bu programda, Kemerburgaz bölgesinden getirilen Hamidiye suyu, bugün para ile aldığımız, ücretli aldığımız Hamidiye suyu Osmanlı zamanında mahallelerin çeşmelerinden akarmış. İşte Kemerburgaz'dan bizim bugün para vererek aldığımız Hamidiye çeşmesinin, Hamidiye suyunun aktığı iki adet çeşme.
Burada diğerleri fes takarken fötür şapka giyen, beyaz şapka giyen biri var. Sanırım fotoğrafta belli. Şurada bir yerde duruyor. Arkaya bakmış, öne bakmış, burada duruyor. Onun arkasında fesli biri var. İki tane su oluğu, su deliği var. Şurada bir mermer var. Fotoğrafta da bir mermer var. yüz yedi yıl önce çekilen fotoğrafta burada bir çocuk. Ne diyeyim, beş altı yaşlarında bir erkek çocuğu duruyor. Burada insanlar var ve çeşmelerden su dolduruyorlar. Hatırlayın lütfen. Hamidiye Çeşmesi'ni anlatmış olduğum Gülhane Parkı'nın ön kapısı. Biz şu an arka tarafındayız. Ön kapısında ben size Abdülhamit Han döneminde evlerde su olmadığını, evlerde çeşme tertibatı olmadığı için mahallelere, sokaklara, meydanlara konulan çeşmelerden insanların bidon bidon su taşıyarak evlerine götürdüğünü anlatmıştım ya. Bakın bu bölgede bulunan insanların bu sefer evlerine su götürme çalışması veya beklemesi. Burada biri bekliyor. Burada biri var, böyle bakıyor, çocuğu tutmuş. Böyle arkalara doğru insanlar. Şurada bir yerde fötür şapkalı biri, onun arkasında bir fesli, ortam kalabalık. Bu ağaç yok. O gün var olan ama bugün olmayan bir şey. Burada bakın bugün biraz nemli gibi görülüyor. Sanki o çeşmenin yeri belli. Burada bir ne diyelim, at çeşmesi demeyeyim, hayvan çeşmesi. Bu bölgedeki atların, köpeklerin, kedilerin, kuşların nasiplendiği çeşmede burada ve tam olarak ağaç olduğu için ağaca göre konuşmak istiyorum. Şurada bir insan duruyor. Burada bir atı var. Atını suluyor. Atın bulunduğu yer, o insanın bulunduğu yer, o çeşme burada. Ben şu an görmüş olduğunuz çeşmenin yalağının su kurnasının içinde bulunuyorum. Su kurnası burada, at burada, insan burada, su bekleyenler orada ve Gülhane Parkı'nın, daha doğrusu yedi yüz bin metrekarelik alanı bulunan Topkapı Sarayı'nın etrafını kapatan Sur Humayun'un bir tarafında Taya Hatun Çeşmesi. Taya Hatun kim bu arada dostlar? Kanuni Sultan Süleyman Han'ın süt annesi Daye, hem Kürtçe hem Farsça Daye süt anne demektir. Kanuni'nin süt annesi Afife Hatun'un adıdır Daye Hatun ya da Taya Hatun. Bu sokak Taya Hatun adına konulmuş bir sokaktır. Ve lütfen bakın, mahalle tabelasında Taya Hatun Sokağı yazıyor. Neden bunu gösteriyorum? Ola ki buraya gelmek isteyen olursa nerede olduğumuzu görün. Gülhane Parkı'nın arka kapısında Taya Hatun Sokağı'nda dükkanların, binaların arasında böyle Abdülhamit Han'dan kalma bir çeşme, iki tane kurna, orijinal kitabe, El Gazi mahlaslı muhteşem Osmanlı armasıyla birlikte bir tuğra. Efendim bunların hepsi sizi bekliyor. bin dokuz yüz on yedi yılında çekilen, günümüzden yüz yedi yıl evvel çekilen, Birinci Dünya Savaşı devam ediyorken çekilen bu fotoğraf bize neler anlattırdı. Efendim yüz yedi yıl ara ile aynı açıdan çekilen iki fotoğraf, biri iki bin yirmi dört, bu, biri bin dokuz yüz on yedi, aradan geçen yüz yedi yıl, iki fotoğraf şu an karşınızda. Haydi gelin hep birlikte Adnan Menderes devrine gidelim ve programımızın son fotoğrafıyla Menderes'le veda edelim. Efendim İstanbul'da en büyük problem e, nüfus yoğunluğunun artması. Buna bağlı olarak otogarların sürekli yaygınlaşması. İstanbul'da iki tane büyük otogar vardı. Bunlardan birisi Harem'deydi, Kadıköy bölgesindeydi. Diğeri ise Sirkeci'deydi. Evet, Sirkeci'deydi. Evet, Esenler'den önce Sirkeci vardı. İşte burasıydı. Şu an görmüş olduğunuz boş arazi, çitlerle kaplı olan arazi otogardır. Şehirler arası otobüslerin gittiği geldiği kullanılan otogardır. Belki de ben şu an bir arabanın bulunduğu yerde bulunmaktayım. Elimizde bin dokuz yüz elliler diye bir fotoğraf var. bin dokuz yüz elli beş diye bir ortalama yapsak altmış dokuz yetmiş sene önce burasıydı. Cümbür cemaat karma karışık. bir milyona geçince İstanbul, Sirkeci alamayınca bu kadar yoğunluk burası, otobüsler bu kadar yeter. Yani çok fazla otobüse gerek yok. Her gün on beş tane otobüs kaldırsan, yirmi otobüs kaldırsan zaten her yere otobüs yok. Merkezi yerlere var. yirmi otobüs kaldırsan yeter. Burası da ona zaten yeter. Ama zamanla İstanbul, ben orta ikideydim. bin dokuz yüz seksen altı yılında orta ikideydim. Öğretmenimiz demişti ki, çocuklar İstanbul beş milyona yaklaşıyor.
Şaşırmıştık arkadaşlarla. beş milyon insan nerede yaşıyor, nasıl üst üste yaşıyorlar diye. Bugün yirmi milyonu aşkın bir nüfustan bahsediyoruz. bir milyonken İstanbul burası ve her gün yirmi araba yetiyormuş. Ama beş milyona gelince bin dokuz yüz seksenlerin sonları, doksanların başları Esenler Otogarı oldu. Ama bir dakika, öncesini atlamayalım. Buradan Topkapı'ya gitti. Topkapı'nın sur dışında bol miktarda, zaten şu an ekranlarınızda Topkapı Otogarı'na ait fotoğraflar var. Aman Allah'ım, ne çirkin manzaralar, ne kötü görüntüler. İnsanın İstanbul'da mıyım, başka bir yerde miyim sorusunu sormak zorunda olduğu fotoğraflar. beş milyon insan varken Topkapı bölgesinin, Cevizlibağ bölgesinin sur dışı otogardı. Bir süre sonra İstanbul arttı. Artık doksanlı yılları bulduk. Topkapı'dan da şehrin dışına, şehrin dışına Esenler'e gitti. Esenler Otogarı da İstanbul'un hizmetini görmeye başladı ve bu hükümet başa geldi. Uçaklar otogarla, havalimanları otogarla yarışacak dendi. Otobüs fiyatına uçak bileti bulunmaya başlandı. Bu sefer havalimanları doldu ve taştı. Ve şu haliyle iki bin yirmi dört İstanbul'un da zar zor da olsa Esenler Otogarı İstanbul'un ihtiyacını gördüğü görüyor gibi. Önce Sirkeci, ardından Topkapı, ardından havalimanlarının dahliyle birlikte Esenler Havalimanı. Nasıl ama yetmiş sene önceki fotoğrafla bugünkü fotoğraf, bugün bomboş. Hiçbir şey yok. Burası yetmiş sene önce iğne atsan yere düşmeyecek kadar araç ve insan kalabalığı ile doluydu. İşte ne diyelim, tarih, fotoğraflar yan yana konulunca böylesine bir değişikliğin, böylesine bir farkın olduğunu ortaya koyuyor. Efendim, sizlerle birlikte tarihte yürümek inanın çok keyifli. Bizler ekip arkadaşlarıyla birlikte her hafta sizlerle beraber İstanbul'un, Anadolu'nun, ardından Balkan topraklarının tozunu atacağız. Tarihi fotoğraflarla ya da mekanlarla ya da binalarla dokuna dokuna anlata anlata gezeceğiz. Yeter ki bizi bırakmayın. Yeter ki bizden ayrılmayın ve her pazar saat on ikide evinizde bizi misafir edin. Beyaz T V Geçmişe Yürüyen Adam programı ekibi olarak bizler olayın geçtiği, tarihin yaşandığı yerlerden size tarih anlatmaktan çok keyif duyuyoruz.
Sizler de bizden keyif duyuyorsanız bu klasikleşmeye doğru giden program bir ömür sizlerle birlikte devam edecek. Geçmişe Yürüyen Adam programı bu haftada sona erdi. Allah fırsat ve ruhsat verirse haftaya bambaşka yerlerde bambaşka tarih, fotoğraf ve konularla karşınızda olmaktan mutluluk duyacağız. Allah'a emanet olun.